Plazma kinetikte yine kapalı bir ameliyattır. Tur ameliyatının bir versiyonudur. Daha önce tur ameliyatlarında koter etkisiyle vücuda elektrik saçılmasın diye özel bir sıvı kullanılıyordu. Bu tuzdan arındırılmış sodyumsuz bir suydu ve ameliyat uzadığı zaman vücuttaki tuz miktarı azalıyordu dilüsyoner olarak. Yani sürekli biz tuzsuz bir sıvıyla vücudu kaplıyoruz. Dolaşımda sodyum azalıyor. Buna bağlı olarak da ciddi problemler, beyin ödemlerine kadar giden problemler olabiliyordu. Ve o yüzden tur ameliyatları 1 saat, maksimum 1,5 saatle sınırlanıyordu. Yapabildiğiniz kadarını yapıyordunuz. Ama plazma kinetik sayesinde biz sodyum içeren normal tuzlu su kullanıyoruz. Dolayısıyla herhangi vücutta böyle bir sodyum dengesizliği olmuyor ve ameliyat istediğiniz kadar uzun sürebiliyor.